Sıcak Roma güneşi, Maximus'un son dövüşü için çıktığı kan kırmızısı kumları aydınlatıyor. Bu imparatorun vaat ettiği özgürlük değil, onu arenada öldürmek için kurulmuş bir tuzaktı. Maximus, üst locada oturan, dudaklarında ince bir zafer gülümsemesi taşıyan Senatör Lucius'a baktı. Lucius'un ona duyduğu gizli düşmanlık, Maximus'un geçmişteki bir onur borcu yüzünden bu son mücadeleyi kişisel bir infaza dönüştürmüştü. Karşısında en güçlü rakibi Dağın duruyordu. Ancak Maximus'un asıl endişesi Dağın'ın gücü değil, dövüşün şartlarıydı. Kalkanını incelerken metalde aldatıcı bir gevşeklik olduğunu fark etti, bir sabotaj. Lucius sadece rakibi değil, Maximus'un savunmasını da zayıflatmıştı. Dövüş başladığında Maximus gücünü değil, zekasını kullandı. Dağ'ın her saldırısında kalkanının o zayıf noktasını bilerek hedef aldı. Seyircilerin kükreyen sesleri arasında Maximus ani bir dönüşle Dağ'ın ağır kılıcını tam da kalkanının bozuk menteşesine oturttu. Beklenen oldu, kalkan parçalandı ancak Maximus'un tahmini doğruydu. Menteşenin parçaları bir şarapnel gibi Dağ'ın yüzüne sıçrayarak onu bir anlığına kör etti. Bu anlık körlük Maximus'un beklediği fırsattı. Kısa kılıcını ustalıkla kavrayarak, öfkesini değil, soğukkanlılığını kullanarak hedefine odaklandı ve tek, kesin bir darbeyle Dağ'ını yere serdi. Arenadaki kükremeler anında sustu, ardından zafer çığlıklarına dönüştü. Maximus, kanlı kılıcını kumdan çekti ve başını tekrar Lucius'a çevirdi. Yüzünde ne bir sevinç ne de bir yorgunluk vardı, yalnızca gizemli bir bilme ifadesi. Lucius'un yüzündeki zafer gülümsemesi yerini korkuya bıraktı. Maximus galip gelmişti. Sadece hayatını değil, komplonun sırrını da kurtarmıştı. Artık özgürdü ve arenadan çıkarken arkasında sadece bir dövüşçünün değil, intikamını almış zeki bir adamın efsanesini bıraktı.